İteriz ya, iter, iter.
Önümüzdeki günlerden itibaren yoğun bir kar yağışına maruz kalacağımızı meteorolojik ihbarla öğrenmiş oluyoruz. Ve biz de bununla ilgili gerekli hazırlıklarımızı yaptık. 773 mahallemizde, 479 iş makinamızda tedbirlerimizi aldık. Büyükşehir Belediyesi olarak başarılı bir çalışma yürütüyoruz karla mücadelede. Geçmişte bir kar yağdı, açılmayan yol bırakmadık. Yine bu yoğun yağışta da aynı tedbirleri alarak bu olayı insanlarımızın rahatça gidip gelebileceği şekilde ulaşımı sağlama noktasında gerekli hazırlıklarımızı ve tedbirlerimizi sağladık. İşte doğum hastası olan vardır, işte cenazesi olan vardır vesaire. Bunların mağdur olmaması açısından şimdiden tedbirleri aldık ve biz karla mücadeleye hazırız. Gereken ne varsa yapmaya hazırız. O yüzden burada rahatlıkla bu ulaşımı engelleyici unsurları ortadan kaldırma gayreti içinde olacağız. Hastaneye ulaşımda da bir sıkıntı yaşamaması için ilave tedbirler aldık. Kaldırımlarda insanların rahat gidebilmeleri, düşüp kalkmadan yürüyebilmeleri için bir ayrı ekip kurduk bu makine ekibinin haricinde. Rahat olalım. İyi bir mücadele, karla mücadele vereceğimize inanıyorum.